Kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emekliye yeni zam. %25 artış beklentisi SSK Bağkur emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? 2000 TL. Emeklilerin heyecanla beklediği bayram ikramiyesi ile ilgili son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Yılın ilk ikramiyesi için geri sayım başlarken gözler ikramiyelerde artış olup olmayacağına çevrildi. Emekli kesimine rahat nefes aldıran bayram ikramiyelerinin hangi tarihte verileceği belli oldu. İkramiye ödeme tarihi ve zam ile ilgili son gelişmeleri yazımızda ele aldık. Peki bayram ikramiyesinde %25 artış olacak mı? SSK Bağkur emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? İşte cevapları. Bayram ikramiyesine zam yapılacak mı? SSK ve Bağkur emeklilerinin aldıkları bayram ikramiyesine %25 oranında zam yapılacağı iddia edildi. Eğer bu talep gerçekleşirse emeklilere ödenecek ikramiye tutarı 1000 liradan 1250 liraya çıkacak. Böylelikle emekliler her yıl 2500 TL ikramiye almış olacak. Konu hakkında resmi açıklama geldiğinde sizlere duyuracağız. 2021 bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu yıl Ramazan bayramı 13-15 Mayıs tarihlerine denk geliyor. Eğer erken ödeme yönünde bir karar alınmazsa Ramazan bayramı ikramiyesinin 10-12 Mayıs tarihleri arasında ödenmesi bekleniyor. Kurban Bayramı ise 20-23 Temmuz tarihleri arasında denk geliyor. Buna göre de Kurban Bayramı ikramiyesi 12-19 Temmuz arasında yatırılması bekleniyor. Tam tarihler Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından duyurulacak. Yenilerde alacak bayram ikramiyelerinden yeni emekliler de yararlanacak. Mayıs sonuna kadar emekli aylığı bağlananlar bu yılki iki bayram ikramiyesini de Temmuz sonuna kadar emekli aylığı bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesini cebine koyacaklar.